Selamlar, ben Gamze. Genshin Impact'in gacha sistemini anlatacağım. Bir önceki videoda Genshin Impact nasıl bir oyun, karakter seviyeleri nasıl arttırılıyor ve oyunun bu grind sisteminde resin kısıtlamamız varken en ekonomik şekilde karakterlerimizi geliştirebiliriz, onu anlattım. Şimdi de bu banner sistemi nasıl çalışıyor onu anlatmak için buradayım. Başlıyoruz. Oyunda birkaç banner var. Bunlardan etkinlik özel olanları patch'ten patch'e değişiyor. Yani limitli süresi olan bannerlar bunlar. Karakter banner'ı ve silah banner'ı olarak ayrı ayrı oluyorlar. Bir de standart banner'ımız var. Wanderlust Invocation isminde. Bu banner ise kalıcı banner'ımız. Bize verdiği şeyler event özel banner'lardan farklı olsa da hepsi benzer çalışıyor. Oyunda yaptığınız görevler, açtığınız sandıklar vesaire vesaire sizlere Primogem isimli değerli taşlar veriyor. Oyuna ilk başladığınızda oyun üzerinizde Primogem fırlatıyor. Bu sizi yanıltmasın. Bir süre sonra oyun içeriğini emiklediğinizde Primogem için ağlar konuma geliyorsunuz. Etkinliklerle gelen Primogemleri almak için koşuşturuyorsunuz. Yani Primogemler nadir ve değerli şeyler. Oyunun Wish penceresine geldiğiniz zaman sağ üstte sahip olduğunuz Primogemler görünüyorlar. 160 Primogem ile bir adet Intertwined Fate ya da Acquaint Fate alabiliyoruz. Bunların ismi artık mor ve mavi Wish olarak devam edecek videonun geri kalanında. Bunları shop'tan alıyoruz ya da bu ekranda dönüştürebiliyoruz. Mor Wish'leri sınırlı süreyle gelen karakterler ve silah bannerlarında kullanabiliyoruz. Yani event bannerlarında. Mavileri ise yalnızca standart banner'da kullanabiliyoruz. Önce önemlileri anlatacağım. Primogem biriktirmek çok zor olduğundan, event karakterleri de süreli olduğundan ve tekrar gelmeleri yani rerunları düzensiz aralıklarla olabildiğinden biz tüm Primogemlerimizi Intertwined Fate yani mor wish'ler için harcıyoruz. Mor wish'leri silah banner'ında da kullanabiliyoruz. Epitome Invocation yani silah banner'ına sonra geleceğim. Öncelikle karakter event banner'ları ve standart banner nedir, nasıl çalışıyor onu anlatacağım. Event banner'ları söylediğim gibi sınırlı bir süre kalan banner'lar. O süre içerisinde o banner üzerinde bulunan karakterleri düşürme şansımız daha yüksek oluyor. Tam olarak nasıl çalışıyor onu anlatayım. Bu karakterlerin çıkma oranları var çünkü. Event karakter banner'ından bahsedeceğim. Şu an için her banner'da bir tane 5 yıldız, 3 tane 4 yıldız karakter oluyor. Oyunda %50 kazanmak diye bir şey var. Örneğimize 4 yıldızlarla başlayacağım. Bu bir gacha oyunu olduğu için ve her şey şans üzerine olduğu için tamamen kumar gibi olmaması için bir garanti sistemi konulmuş. Her 10 wish'imizde bir tane 4 yıldız karakter ya da 4 yıldız silah düşürme garantimiz var bu banner'da. Bu 4 yıldız eşya karakter ya da silah olarak birinci wish'te de gelebilir, 4'te de, 5'te de. 10 olmadan gelmesi muhtemel ama 10 olduğu zaman gelmek zorunda. Yani 9'a kadar gelmediyse 10'da gelecek. Bunun garantisini veriyor oyun size. Bir 4 yıldız düşürdükten sonra pity sıfırlanıyor. Baştan saymaya başlıyoruz. Yani ben wish attım, 4. wish'imde bana 4 yıldız düştü diyelim. Pity sıfırlandı. Sonra attığım wish'leri birden başlayarak sayıyorum yine. Oyunda %50 kazanma kaybetme diye bir şey var dedik ya. Ona gireceğim şimdi. Bu bannerlarda görünen karakterlerin düşme şansı daha yüksek. Ama onların dışında başka bir 4 yıldız karakter de 4 yıldız silah da düşebilir. Eğer banner dışı bir 4 yıldız karakter ya da silah düştüyse bir sonraki düşecek 4 yıldızımız banner'daki karakter olmak zorunda.
Yani banner'da olmayan bir şey düştüyse ondan sonraki ilk 4 yıldızınızda oyun size banner'da görünen karakterlerden birini vermeyi garantiliyor. Şimdi gelelim 5 yıldızlara. Her 90 wish'imizde bir tane 5 yıldız karakter düşürme garantimiz var. Ama 4 yıldızlarda da olduğu gibi bu size ilk wish'inizde de gelebilir. 10'da da 40'ta da 80'de de. Ama işte 89'a kadar gelmediyse 90'da gelmesi garanti. Bu arada şu zamana kadar 90'da düşüren bir insana rastlamadım çevremde. Ondan da bahsedeyim. Bizim soft pity dediğimiz bir şey var. 45 civarlarında 5 yıldız karakteri düşürme şansı çok yüksek oluyor. Genelde insanlar bu civarda 5 yıldız çıkarıyorlar ama dediğim gibi bu 82'de de çıkabilir. 70'te de 40'ta da. Sadece bu 75 civarı büyülü bir alan. Genelde o civarda ekranımız altın rengiyle ışıldıyor. Bu %50 kaybetme kazanma olayı 5 yıldızlarda da geçerli. Biliyorsunuz ki event banner'ında gösterilen karakterlerin düşme olasılığı yüksek. Sadece daha yüksek. Event banner'ından bir 5 yıldız karakter düşürdünüz diyelim. Bu karakter event banner karakteri olmayabiliyor. Standart banner'a ekli bir karakter olabiliyor ki onu standart banner'da konuşacağız. 5 yıldız karakter düşürdükten sonra pity dediğimiz şey sıfırlanıyor ve eğer %50'nizi kaybettiyseniz bir sonraki 5 yıldız karakteriniz event banner karakteri olmak zorunda. O an denediğiniz banner'daki karakter de olabilir, bir sonraki event banner karakteri de olabilir. Çünkü pity'ler yalnızca bizim düşürdüğümüz 4 ya da 5 yıldızlara göre sıfırlanıyor. Banner'ların değişmesine göre sıfırlanmıyor. Pity'lerimiz diğer banner'lara ve patch'lere taşınıyor. Örnek vereyim. Ben Yoimiya banner'ında 30 wish attım, sonra devam etmedim diyelim. Yani benim en son 5 yıldızım 30 wish öncesinde. Ben wish atmayı bıraktım. 2 banner sonra Ganyu'da deneyeceğim diyelim. Ganyu banner'ında wishlerimi atmaya 31'den başlıyorum. Yoimiya'da Yoimiya düşürdüysem mesela şu an %50 ihtimalle Ganyu'yu düşürebileceğim. Ama Yoimiya banner'ında ya da daha önceki banner'da standart banner karakteri düşürdüysem, yani en son düşürdüğüm karakter bir standart banner karakteri ise %100 ihtimalle Ganyu'yu düşürebileceğim demek oluyor bu. Tabii yeterli bir işim varsa. Bir sonraki banner'a pity taşıma olayı 4 yıldızlarda da geçerli bu arada. En son karakter event banner'ından 4 yıldız silah düşürdüm diyelim. Bir sonraki event banner 4 yıldızım o banner'a ait olan karakterlerden olmak zorunda gibi gibi. Karakter event banner'larından 5 yıldız silah düşmüyor. Yalnızca 5 yıldız karakter düşüyor bu arada. Bir de pity'ler bir sonraki banner'a taşınıyor evet, ama standart banner pity'si, silah banner pity'si ve karakter banner pity'si birbirinden farklı. Hepsi ayrı ayrı hesaplanıyor. Gelelim standart banner'a. Standart banner'da standart banner <laughs> karakterleri var. Şu an için 5 yıldız karakter seçeneğimiz olarak Jean, Mona, Diluc, Qiqi, Keqing var. 3.1 ile bunlara Tighnari eklenecek. Bu banner'ın görseli zaman zaman değişiyor. Bunun görseli sadece bir örnek. Görseldeki karakterlerin düşme ihtimali daha fazla diye bir şey yok. Standart banner Wanderlust Invocation'da. Bazı 5 yıldız silahlar da mevcut. Bunlar Amos Bow, Skyward Harp, Lost Prayer to the Sacred Winds, Skyward Atlas, Skyward Pride, Wolf's Gravestone, Primordial Jade Winged Spear, Aquila Favonia ve Skyward Blade. Oyundaki her silah çeşidimizden 2 adet var yani. Karakter olarak da her elementten bir 5 yıldız karakterimiz varken nedense hala Geo bir 5 yıldız karakteri yok. Neyse, devam edelim. Bazı 4 yıldız karakterler yalnızca standart banner'da var şu an için. Onlar da Amber, Kaeya, Lisa.
Oyun başlangıcında bize verilen karakterler yani. Bu karakterler event bannerlarında yoklar ve sadece standart banner'dan çıkabiliyorlar. Şu an içinde şöyle bir sistem mevcut. Diyelim ki 2.7 patch'inde oyuna yeni bir 4 yıldız karakter eklendi. Bu karakter event banner'ıyla geliyor. Bir sonraki patch'e, yani bu senaryoya göre 2.8'e geçtiğimiz zaman o güncellemenin standart banner'ına 2.7'de gelmiş olan yeni 4 yıldız karakter eklenmiş oluyor. Standart banner pity sistemi de event karakter banner'ıyla aynı çalışıyor. Sadece buradaki %50 kaybetme durumumuz farklı. Örnek vermek gerekirse her 10 wish'imizde 4 yıldız çıkarma şansımız var ya. 20 wish attık ve bu 20 wish'ten de 4 yıldız karakter aldık diyelim. Bir sonraki 10 wish'imizde 4 yıldız silah çıkmalı bize ya da tam tersi. Yine 5 yıldızlarda da aynı şey geçerli. 90'dan örnek vereceğim. İlk 90'da silah düştü, ikinci 90'da da silah düştü. Bir sonraki 90 wish'imizde de 5 yıldız karakter düşmeli gibi bir sistemi var buranın. Yine 4 yıldızları 10. wish'ten önce, 5 yıldızları da 90'dan önce çıkarma şansımız geçerli bu arada. Onda bir değişiklik yok. Hatta yine 75 civarı soft pity'miz. Geri kalan her şey aynı yani. Örnek verirken garanti edilen sayıdan veriyorum sadece, kafa karışıklığı olmasın diye. Silah banner'ına geçmeden önce neden primojemlerimizi mavi wishlere harcamadığımıza gelmek istiyorum. 1. Event banner'ının limit süresi var ve o banner'daki karakter bir daha ne zaman rerun görecek bilemiyoruz. O karakteri istiyorsak o karakter için denemeliyiz o banner'da. 2. Event banner'ında denerken standart banner 5 yıldızlarından düşürme ihtimalimiz de var. İstediğimiz 5 yıldız standart banner karakteri gelir mi o ayrı bir mesele. Ama %50 kaybettiğimizde standart banner karakteri gelecek. Başka bir şansımız yok. Atıyorum Yoimiya'nın banner'ında %50'mizi kaybettiğimiz zaman bir Zhongli ya da Ayaka düşmeyecek bize. Bir standart banner karakteri düşecek. 3. Standart banner 5 yıldızlarından istediğimiz 5 yıldızı düşürmek, event karakteri olan 5 yıldızı düşürmekten daha zor çünkü bir garantisi yok. Ben Qiqi isterken üst üste bana 2 tane Diluc ya da silah da gelebilir. Yani hal böyle iken, primojemler bu kadar değerliyken bu riski almaya değmiyor. Hem de event 5 yıldızlarına ulaşmak tekrar gelme durumları bilinmediğinden daha mantıklı oluyor. Silah banner'ı Epitome Invocation. Bu banner'da 2 adet 5 yıldız, 5 adet 4 yıldız silah oluyor. Burada silah banner'ında %75 sistemi mevcut. %75 ihtimalle silah banner'ındaki silahlar düşüyor bize. Ama tabii ki hala %50'mizi kaybetmek diyeceğim buna. Şansımız var. Yani 4 yıldızlardan örnek vereceğim. Silah banner'ındaki 4 yıldız silahları düşürmek %75 şans içeriyor. Ama bu şansımızı kaybedip 4 yıldız karakter ya da silah banner'ı harici bir 4 yıldız silah düşürebiliyoruz. Ama bunda da aynı şey geçerli. Silah banner'ında olmayan bir 4 yıldız düşürdüğümüz zaman bir sonraki 4 yıldızımız silah banner'ında olan bir 4 yıldız olmak zorunda. 5 yıldız olayına gelelim. Öncelikle Pity'den bahsedeceğim. Silah banner'ı 5 yıldızı garantisi 80.
Soft pity dediğimiz kısım genelde 65 civarı falan oluyor. 5 yıldız silahlarda gelen karakterlere bağlı olarak değişebiliyor. Bazen bir karakterin özel silahı getirilirken yanına standart banner'da bulunan bir silah da getirilebiliyor. Ya da limitli zamanda gelmiş başka bir silah daha eklenebiliyor. O banner'dan banner'a değişiklik gösteriyor yani. 4 yıldız olarak da silah banner'larına özel olan bazı 4 yıldız silahlar var. Bazen onlar da konulabiliyor silah banner'ına. Şimdi 5 yıldız silahlarımızı nasıl düşürüyoruz ona geçelim. Son gelen silah banner'ından örnek vererek ilerleyeceğim. Thundering Pulse ve Summit Shaper. Bu iki silah da limitli süre içinde gelen silahlar. Standart banner'dan falan düşmüyor bunlar. Banner'da olan bu iki 5 yıldız silahı düşürme şansımız daha yüksek. Evet, ama tabii ki banner'da görünmeyen bir standart banner silahı düşürme olayımız hala geçerli. Diyelim ki ben Thundering Pulse istiyorum. Ben bu iki silah dışında 5 yıldız bir silah düşürdüm. Şu an bana %100 olarak bu event 5 yıldızlarından biri düşecek. Yani burada örnek verecek olursam ben bu banner'da denerken bana Amos düştü. Benim bir sonraki 5 yıldız silahım Thundering Pulse ya da Summit Shaper olmak zorunda. Ama ikisinden hangisi düşecek hala belli değil. Yani ben mesela Thundering Pulse istiyorum ama bana hala Summit Shaper da düşebilir. %100 garantim olmasına rağmen hala istediğim silaha ulaşamıyorum gibi bir durum mevcut olabiliyor silah banner'ında. Burada Epitomized Path devreye giriyor ki çok balinalar için yapılmış bir sistem bu genel olarak. Burada istediğimiz iki silahtan bir tanesini seçiyoruz. Her o silah dışı bir silah düştüğü zaman bir puan alıyoruz. Puanımız 2 olduğu zaman bir sonraki 5 yıldızımız seçtiğimiz silah olmak zorunda. Yani ben Thundering Pulse istiyorum ve bana 2 Summit Shaper düştü diyelim. Bir sonraki silahım Thundering Pulse olmalı. Ya da bir Amos, bir Summit düştü diyelim. Bir sonraki 5 yıldızım Thundering Pulse olmalı. Böyle bir durumda Amos düşürdüm, üstüne Summit düşürdüm. Aslında garanti banner 5 yıldızımı almışım gibi görünüyor olsa da istediğim silaha ulaşamadığımdan dolayı silah banner şansımı kazanmış olmama rağmen böyle bir durumda yine de bana Thundering Pulse gelmeli. Silah bannerlarından 5 yıldız karakter düşmüyor, sadece silah düşüyor. Bir de silah banner'ı 4 yıldızlarında 4 yıldız karakterde düşürebiliyoruz ya. Bu yeni gelen 4 yıldız karakterlerin bir sonraki güncellemeyle standart banner'a eklenmesi silah banner'ı için de geçerli. Yeni gelen 4 yıldız karakterler bir sonraki patch'te silah banner'ına da ekleniyor. Silah pity'si de her banner gibi bir sonraki silah banner'ına taşınıyor. Bu %50 şansımız da aynı şekilde. Yani en son event silahı düşürmedim, başka bir silah geldi diyelim. Standart banner silahı geldi diyelim. Bir sonraki banner'da 5 yıldızım banner 5 yıldızı olmak zorunda. Ama bu Epitomized Path dediğimiz silah seçtiğimiz yer her istediğimiz silahı düşürdüğümüzde ya da banner gittiği zaman sıfırlanıyor. Her yeni banner geldiğinde Epitomized Path yolunuzu seçmeyi de unutmayın. Şimdi silah banner'ı her ne kadar size yine de bir garanti sunsa da sunduğu garantinin tutması karakter event bannerlarından daha fazla şans ve wish'e bağlı oluyor. O sebeple ben silah bannerlarında wish atılmaması gerektiğini düşünüyorum free to play oyuncular tarafından. Atılacaksa da ya silah banner'ındaki iki silahın da iyi olması ve ikisini de istiyor olmanız gerekiyor ya da çok wish'iniz var ve başka karakter istemiyorsunuz ve karakterinize silah istiyorsunuz gibi bir senaryo mevcut olmalı. Çünkü Genel olarak oyundaki karakterler tabii ki kendi silahlarıyla daha iyi potansiyel çıkarsalar da diğer silahlarla da iş görüyorlar. Tabii ki yatırım olarak biraz daha mesai harcamanız gerekebilir böyle bir durumda. Bir de bazı karakterlerin silahı sadece kendisinde çalışıyor. O sebeple yine free to play bir oyuncuysanız daha çok genel olarak çoğu karakter için çalışan bir silahı tercih etmeniz gerektiğini düşünüyorum şahsen. Oyunda Starless, Starless değil Masterless Star Glitter ve Masterless Stardust'larımız var demiştik. Onları da açalım. Onu tabii bir önceki videoda demiştik. Şimdi açalım onu. Bunlar bizde olan bir şey tekrar düştüğü zaman geliyorlar. 5, 4 ve 3 yıldız düşürdüğümüz eşyalarda verilen Masterless puanları değişiyor. 3 yıldızlarda zaten sadece Masterless Stardust düşüyor bu arada. Yani Star Glitter daha değerli. Bunlarla oyundaki dükkandan Wish, dükkan özel eşyaları, materyal alabiliyoruz. Ben açıkçası materyal alınması taraftarı değilim. Bunları oyun içi kasabiliyoruz zaten. Free to play oyuncular için bir tuzak bu. Star Glitter'larınızı dükkan özel silah ya da hiç düşüremediğiniz ama çok ihtiyacınız olan o an dükkana gelmiş bir 4 yıldız karakter için de kullanabilirsiniz. Dükkanda 5 yıldız satılan bir şey yok şu an için. Star Glitter'larınızı zor durumda olmadığınız sürece ya da çok istediğiniz bir şey olmadığı sürece tutun bence. Ve kesinlikle Wish alacaksanız da yine mor Wish alın. Çünkü onlar da dediğim gibi zor biriken şeyler. Bir de her ay dükkan yenilendiğinden bunlarla 5 mavi, 5 mor Wish alabiliyoruz. Onu kaçırmayın. Gelelim oyuna para harcama kısmına. Dediğim gibi gerekli yatırım ile oyuna para harcamadan da oyundaki her türlü içeriği yapabiliyorsunuz. Sadece her 5 yıldız şeye sahip olamayacağımızın bilincinde olmak lazım free to play oyuncular olarak. Gotta Catch 'em All yapamıyoruz ne yazık ki biz. Çok şanslı değilsek, epey şanslı değilsek. Bana ne, ben para harcayacağım ya derseniz de oyun içi dükkanda Welkin Moon var. İstediğiniz şey yalnızca Wish ise sizi mutlu eder. Günde 90 olarak toplamda verdiği primojemler ve birebir primojeme dönüştürülebilen 300 Genesis Crystals ile bir ayda 18,5 Wish'e sahip olabiliyorsunuz. Yalnızca her gün oyuna girip ödülünüzü claimlemeniz gerekiyor. Yoksa o günkü primojeminiz yalan oluyor. Geçen seferki rehber videomda kaç para olduğunu falan söylemiştim ama artık Türkiye ekonomisinin gidişatının birebir örneği olduğundan bu sefer fiyat vermeyeceğim. Battle Pass ise size XP materyalleri, para vesaire vermesinin yanında Primogem veriyor. Bir de Battle Pass'e özel bir 4 yıldız Battle Pass silahını seçebilmenizi sağlıyor. Verdiği Primogemler ve Mor Wish olarak bir Battle Pass sürecinde 8 Mor Wish'imiz oluyor. Bütçenize göre Welkin Moon daha rahat olabilir ama imkanınız varsa Battle Pass olarak da oyununuzu rahatlatabilirsiniz. Dediğim gibi derdiniz sadece Wish ise Welkin Moon çok güzel bir seçenek. Onun dışında yine oyun içi dükkanda Primogem'e dönüştürülen Genesis Crystals her zaman almanız için açık bir şekilde duruyor zaten. Sadece verdiği bonus ilk satın alımdan sonra iptal oluyor. Yalnızca ana Genesis Crystals'ı alabiliyorsunuz yani. Genel olarak böyle çalışıyor Wish sistemi de. Umarım ki açıklayıcı <laughs> olmuştur. 3.0'la yeni başlayacak insanlar için de güzel bir bilgilendirme olmuştur diye düşünüyorum. Herkese keyifli oyunlar diliyorum. Özellikle yeni başlayan insanlara bol eğlenceler diliyorum. Aramıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.